Validem, sultanım.
Duydun mu olanları?
Duydum validem. Hürrem yaptı bunu. Malum, prensesin yegane düşmanı o.
Lafla olmaz Mahidevran. Bu söylediklerini kanıtlayacak bir şey var mı elinde?
Yok. Lakin az evvel Hürrem'le konuştum. Gözlerine bakmanız yeterli. Nasıl kibirli.
Müsaadeniz olursa ben artık gideyim. İbrahim Paşa bekler.
Tamam kızım, selametle.
Validem, kendi teraslarından bana saadetlerini göstermek için ne lazımsa yapıyor. Bu kadarını kimse hayal bile edemez. Aleni nispet yapıyor, siz de kimsiniz diyor sanki.
Size söylemiştim validem. Hürrem efsunlu.
Bunu yanına mı bırakacaksınız validem?
Hatice'm sen sarayına dön. Mahidevran sen de dairene. Gülfem hepiniz çıkın, yalnız bırakın beni. Mustafa daireden memnun mu? Bir ihtiyacı var mı?
Çok memnun validem. Allah sizden razı olsun. Daha bir olgunlaştı.
Valide sultanım.
Bu nedir?
Hürrem Sultan helva kavurtmuş. Bütün hareme dağıtıyor. Size de getirilmesini buyurmuşlar.
Nereden icap etmiş bu?
Hürrem Isabella'yı öldürdü. Şimdi de helvasını dağıtıyor belli ki validem. Hepimizle alay ediyor.
Bu ne saçmalık? Sen de mi Hürrem'e maşalık eder oldun Sümbül? Al götür şunu, gözüm görmesin.
Affedin sultanım, Gülah elime tutuşturuverdi.
Eksik olmayın sultanım. Sayenizde ağzımız tatlandı. Allah razı olsun.